Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Arkadaşlar bu videomuzda altıncı dersi ele alacağız inşallah. altıncı dersimizde ne arkadaşlar? Dersin konusu üstün. Zaten biz üstünü söylemiştik. Yine bu dersimizde de arkadaşlar üstün konusunu ele alacağız. Bununla ilgili örnekleri tekrar edeceğiz inşallah. Üstün neydi arkadaşlar? Bir kere daha tekrar edelim. İnce harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutur. O zaman hemen örneklerimize geçelim arkadaşlar. Önce burada ne yapmış? Harfleri ayrı ayrı bir şekilde vermiş. Bakın arkadaşlar. Burada harfleri ayrı ayrı vermiş. Ondan sonra da ne yapmış? Bu harfleri birleştirmiş. Yani bunu iki kısım olarak düşünün arkadaşlar. Şurası bir kısım, şu iki satır bir kısım, şu iki satır da bir kısım arkadaşlar. O şekilde düşünün. E, aklınız karışmasın inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Emera, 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 emera. Terake, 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 terake. Zehebe, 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 zehebe. Mene'a, mene'a, mene'a. Hateme, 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 hateme. Abese, abese, abese. Sabera, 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 sabera. Zaleme, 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 zaleme. Ba'ase, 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 ba'ase. Rafa'a, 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 rafa'a. Zekera, zekera, <clears throat> zekera, zekera. Dehale, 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 dehale. Keteme, keteme, keteme. Sehera, sehera, sehera. Evet arkadaşlar bitirdik. Şimdi bir daha baştan tekrar edelim. Ben söyledikten sonra siz de kendiniz tekrar edin ki bunlar daha iyi bir şekilde pekişsin arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Emera, emera, terake, terake, zehebe, zehebe, mene'a, mene'a, hateme, hateme, Abese, abese, sabera, sabera, zaleme, zaleme, ba'ase, ba'ase, rafa'a, rafa'a, zekera, zekera, dehale, dehale, keteme, keteme, sehera, sehera. Evet arkadaşlar, altıncı dersin de sonuna geldik. Umarım güzel ve faydalı bir ders olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.